Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda Clan Boss'ta ölümsüz bir takım yaptık arkadaşlar. Daha doğrusu yaptım ama denemedim. Şimdi sizlerle birlikte deneyeceğim. Bir tane insan yiyen ve bir tane acı sorumlusuyla yaptım arkadaşlar. Burada Tyrell var. Tyrell zehirci yoktu arkadaşın elinde. Şöyle Badel var ama şöyle göstereyim. Badel var ama Badel'i kullanmadım çünkü iyileştirme yaptığı için arkadaşlar takımın dengesini bozabilir. O yüzden Badel'i kullanmadım ama şimdilik Tyrell'ı kullandım. Arkadaş artık kendisine bir tane zehirci daha kullanıp burayı daha güçlü bir hasar verebilir arkadaşlar. Şimdi hemen fazla sizleri bekletmeden hemen bir girelim arkadaşlar. Şöyle girelim. Ekranı biraz üste çekiyorum. Otodaysa otodan çıkmam gerekiyor. Yani ilk defa deniyorum, sizle birlikte şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Otodan çıkalım. Şimdi yine ilk 4 tur manuel olarak yapacağız 4 turu. İlk olarak insan yiyenin 3. skill ile ölümsüzlük vereceğiz takıma arkadaşlar. Evet, burada yine acı sorumlusuyla yine 3. skill ile soğuma azaltacağız arkadaşlar. Evet, burada Clan Boss vuruyor bize bir kere. Vursun. Evet, şimdi Tyrell'la fark etmez herhangi bir tanesiyle vuralım. Şöyle atağını azaltalım en azından. Evet, burada zehircimizle zehir vereceğiz. Dediğim gibi siz Tyrell yerine güzel bir zehirci koyabilirsiniz arkadaşlar. 3 zehirciyle daha güzel hasar alırsınız bu takımda. Burada insan yiyenin ikinci turdayız şimdi. İnsan yiyenin ikinci skilliyle vuracağız arkadaşlar. Bu ilk 4 tur önemli. Çünkü hız şeysini kaçırmamamız gerekiyor ve 4 turu manuel olarak oynuyoruz. Sonra otoyu alacağız arkadaşlar. Şimdi en yavaş olan kahramanımız Kayle'la zehir vereceğiz. Şimdi acı sorumlusunun ikinci turda birinci skill ile vuruyoruz. Zaten ben bu ilk 4 turun şeysini manuel olarak oynanışını ekrana veririm arkadaşlar. Oraya bakarak yapabilirsiniz. Şimdi defansını falan kıralım. Bunların önemli değil. Önemli olan insan yiyen ve acı sorumlusunun ilk 4 turu arkadaşlar. Evet, vurduk. Evet, şimdi 3. turdayız. 3. turda acı sorumlusunun ikinci skilliyle vuruyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi son 4. turdayız. 4. turun birinde insan yiyenin birinci skilliyle vurup şimdi otoyu alıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi otoyu aldık. Şu an ben de sizlerle birlikte ilk defa deniyorum. Umarım keseriz. Umarım istediğimiz gibi olur. Şu an ben gerekli oranları yakaladığımı düşünüyorum. Hızı vesaire ayarladım. İşte HP'lerini vesaire ayarladım arkadaşlar. Gerekli hız ve HP'yi zaten videonun sonunda detaylı bir şekilde anlatırım. Bu Clan Boss'ta, ölümsüz Clan Boss'ta bir tek ustalık da önemli arkadaşlar. Bir de onu da belirteyim. Ustalığını da açmanız gerekiyor takımın. Şimdi detaylı bir şekilde zaten anlatacağım sizlere. Ve şey de önemli.
Dönüşmelerin soğumaları kesinlikle önemli. O yüzden özellikle İnsanyiyen ve Acı Sorumlusu'nun şu iki kahramanın soğumasını açmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani kitaplamanız gerekiyor skill'lerini. Özellikle birinci ve ikinci skill'leri ikinci ve üçüncü skill'leri kesinlikle kitaplanması gerekiyor. Şimdi daha Clan Boss istediğimiz hasarı vermedi. Şu ilerleyen dakikalarda istediğimiz hasarı vermeye başladığında o zaman bakacağız arkadaşlar. Takımımız olmuş mu? Evet, buradaki amacım Kale'ı takımdan yavaş tuttum hız olarak. Ve Clan Boss'un 3. skill'i sersemletme vurduğu için devamlı Kale'e vurmasını istedim. Ve o yüzden hızını az tuttuk ve Kale'ın üzerinde devamlı ölümsüzlük olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an vurdu. Gördüğünüz gibi ölümsüzlük var. Bunu işte istediğim canları bittiğinde de bu olay olmasını istiyorum. Şimdi deneyip göreceğiz. Şu an için güzel gidiyor. Takımda herhangi bir sıkıntı yok. O yüzden HP önemli arkadaşlar. HP'nin de ayar yapılması gerekiyor takımda. Hız da ayarlanması gerekiyor haliyle. Şu an ben ayarladım diye düşünüyorum ama bakalım şu an nasıl olacak. Evet, şu an tüm takımın canı hemen hemen azaldı. Zaten önemli olan Kale'ın canını az tutabilmek. Zaten Kale'ın canı devamlı az olacaktır haliyle. Evet, burada Kale'e vurmasını bekliyorum. Evet, Kale'e vurdu arkadaşlar. Şu an için takımımız başarılı gidiyor. Burada işte önemli olan şu 3. skill'inde sersemletmeyi Kale'e vurmasını sağlamamız. Ve şu an usta şeylerle beraber ölümsüzlükler devamlı Kale'ın üzerinde kalıyor. Evet, şimdi yine girdik. Şu an 13. turdayız. Bu arada Clan Boss'ta Ultra Kabus kesiyoruz arkadaşın hesabıyla. Şu an benim hesabım değil bu. Ben zaten bir önceki ölümsüz videomda belirtmiştim. Bir acı sorumlusu ve bir insan yiyen var ise bana ulaşsın diye arkadaş ulaştı. Ben de ona güzel bir takım yapmaya çalıştım. İnşallah olmuştur. Şu an için iyi gidiyor. Ölmedi takımımız hala. Ve bu şekilde de arkadaşımız artık Ultra Kabus'ta 3. bir zehirciyi koyduğu zaman hasarı artacaktır. Kesinlikle şu an ben Tyrell'ı zehirci olmadığı için koydum. Yani onun yerine 3. bir zehirci olabilir. Badel olmaz çünkü Badel iyileştirme yaptığı için bu Kale'in canını yükseltecektir ve Clan Boss'un vurma şeysini değiştirecektir başka kahramanlara. Kesinlikle Badel olmaz bu takıma. Onun yerine böyle daha normal bir zehirci, ne bileyim işte donmuş ölüm perisi gibi, esrarlı arbedecisi gibi, işte ne bileyim Erenyes gibi bir zehirci de işini görecektir muhtemelen. Ama yine bu şekilde de güzel hasar vurur yani Ultra Kabus'ta vuruyoruz şu an. Tabi hızlarını falan, HP'lerini falan bozmadan zehircilerin isabetlerini arttırabilir arkadaşlar. O şekilde haliyle de hasarı yükselecektir zaten. Şimdi size bir tane daha bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Elinde bir tane insan yiyen ve bir tane kafa parçalayan var ise bana ulaşsınlar. Instagram hesabımı açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Discord hesabım da var. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Elinizde bir tane insan yiyen ve kule de olabilir, fark etmiyor. Bir tane de Kafa parçalayan var ise bana ulaşın. Onunla da bir ölümsüzlük takımı yapalım. Zaten hemen hemen birçok ölümsüzlük takımı kanalımda ben paylaşacağım arkadaşlar. Benim hesabımda yok. O yüzden ben sizlerden istiyorum, bu tarz hesabınızda kahramanlar var ise bana ulaşın. Böyle hem video olur, hem diğer arkadaşlar için de yararlı bir video olur, hem de sizler için de bir tane ölümsüz takım yaparız hesabınıza. Yani ölümsüz takımın birçok yöntemleri var. Onların sadece ayarlanıp işte hızının, HP'sinin ayarlanması gerekiyor. Birçok şeyde ölümsüz takımda HP önemli değil ama bu ölümsüz takımda HP de önemli. HP'nin de ayarları var. Ben zaten ilerleyen dakikalarda ekrana veririm. Ustalığını vesaire tek tek kahramanların gösteririm. Siz bu şekilde ayarlarsınız ve çok kolay bir şekilde hasar verirsiniz arkadaşlar. Yani bu ölümsüz takımınız iş görecektir haliyle. Şu an için güzel gidiyor. Yani şu an 24. dönüş sayısındayız. Yani 24. 25. tura geldik ve 10.000 bir hasar vurduk. Muhtemelen 50. tura kadar 20 milyon bir hasar vuracağız arkadaşlar. Bu da çok güzel. Zaten 20 milyon hasarla da 3-4K'de Ultra'nın son sandığını alacaktır ve Ultra'nın son sandığı da bildiğiniz üzere çok güzel kalıntılar veriyor. Efsanevi kalıntılar, sarı taş veriyor. İşte efsanevi kahraman çıkartma taşları veriyor. İşte efsanevi kitap veriyor. Ultra'nın son sandığı çok çok güzel. Onu kesinlikle belirteyim. Artık arkadaşım da şu an klanına baktım. Çok aktif bir klan değil. Artık bu klandan da bu takımla çıkar. Böyle ultra kabus kesen bir klana girerse eminim çok daha onun için güzel olacaktır. Günlük 2 tane ultra kabustan sandık alması demek. Yani çok çok şahane bir artık daha hızlı bir şekilde hesabını kasmaya başlayacaktır arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi takımımız gayet güzel gidiyor. İlk defa şu an sizle beraber denedim. Önden bir iki kez Badel'le denemiştim ama bir kez daha doğrusu Badel bozduğu için takımın şeysini. O yüzden şimdi ilk kez şu an ölümsüzlük olarak ilk kez deniyoruz ve şu an için başarılı gidiyor arkadaşlar. Ölmeyecek takımımız muhtemelen, zaten ölseydi şimdiye kadar ölecekti, ölmedi. Siz de yine ilk 4 turu manuel olarak gösterdiğim şekilde yaparsınız. 4 turundan sonra otuyu aldığınızda arkadaşlar bu takım 50 tur boyunca hiçbir şekilde hasar almadan, işte ölmeden kesecektir kahramanları. Bu takım biraz çok ince detaylar gerekiyor. HP'sini ayarlamanız gerekiyor. İşte ustalıkları doğru bir şekilde açmanız gerekiyor. Zaten muhtemelen açtığım ustalıklar da en çok işte kullandığım ustalıklar da zaten kahramanların hepsinde kullandığımız ustalıklar. Öyle farklı bir ustalık değil arkadaşlar. Sadece işte bir tane can çalma ustalığını açmanız gerekiyor. İşte Clan Boss'ta kullandığımız en sonunda ustalık vardı. O ustalığı açarsanız oluyor.
Bir iki tane de set detayları var. O set detaylarından da videonun sonunda bahsederim. Onu da Kayla falan kuşanmanız gerekiyor. İşte bir tane de şeyin üzerinde oluyor bu. Tur başına %3 bir iyileşme yapan var. Bir tane set var. O setten de kuşanırsanız bu takım oluyor arkadaşlar. Şimdi zaten detaylı bir şekilde inceleriz en sonunda. Şu son 15 turumuz kaldı. 15 turumuz da bitsin. Dediğim gibi bu arada unutmayın kesinlikle hesabında bir tane insan yiyen, bir tane işte küle veya olabilir. Yanında kafa parçalarıyla beraber bir arkadaşın hesabında varsa bana ulaşın. Kesinlikle onlarla da bir ölümsüz takım yapmayı planlıyorum. Benim hesabımda yok. Sizde varsa yine ulaşın arkadaşlar. Onunla da ölümsüz takım yapalım. Kanalımda birçok yararlı videolar olduğunu düşünüyorum. Eğer arkadaşlar bu arada ilk defa izliyorsanız o videolarda bir göz atın. Eminim sizin için yararlı videolar vardır içlerinde. Yani elimden geldiği kadar sizler için böyle yararlı güzel videolar hazırlamaya çalışıyorum. Ve işte yeni başlayanlar, yeni izleyenler için söylüyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Şu an abone sayım da yüksek görünüyor ama onlar benim eski kanalımdaki abonelerim ve izleme sayım düşük. O yüzden izlemiyorlar. Sizin desteğinizle inşallah daha güzel yerlere geleceğiz hep birlikte. Evet, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar takımı şöyle bir yine bir tekrar analiz edelim. Kayle'ın hızı yavaş olduğu için 3. skillini şöyle gördüğünüz gibi devamlı Kayle'e vuruyor ve Kayle ölmüyor arkadaşlar. Bunun hızı yavaş olması gerekiyor. O yüzden dolayı diğer kahramanların hızı orantılı zaten. En yüksek hızlı insan yiyen ve acı sorumlusunun hızı yüksek. Onlar sizi biraz uğraştırır ama şu iki tane zehircinin hızları gayet normal. 189'du galiba. Şimdi videonun sonunda söylerim. O hızlara falan geldiğinizde de bu takımı oluşturabiliyorsunuz. Sadece şu iki, bir tane insan yiyen ve bir tane acı sorumlusunun hızı sizi biraz uğraştırır. Onun dışında bu takımı hazırlamak gayet kolay. Elinizde varsa zaten bir insan yiyen bir acı sorumlusu bu takımı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun şeysinde de neyse videonun sonunda söyleyelim. Hem bakarak söylemem daha iyi olacaktır. Hızlara verecektim ama videonun sonunda söyleyelim ki göstererek söyleyeyim. Hem ekrana yine veririm ben total olarak. Şu an 42. turdayız ve 18 milyon bir hasar vurduk. Tabi bir zehircimiz eksik şu an. Bir tane daha zehirci olursa haliyle bu hasar şu an için artmış olacaktı. Ama biz Tyrell'la kullandığımız için yine o da iyi kötü bir hasar verecek diye düşünmüştüm. Ben o yüzden onu kullanmıştım. Onu da zehirci yapsa daha güzel, daha yüksek hasar verebilir. O yüzden 3K ile bile son sandığı alabilir arkadaşlar bu takımda. Ne güzel bir takımı oldu.
Biraz uğraştırdı beni çünkü aslında arkadaşın gümüşü falan da vardı. Yani güzel bir hesabı var arkadaşım bu arada. Gümüşü falan da vardı ama bu şeyin ustalığını falan açmamıştık. İnsan yiyenin, insan acı sorumlusunun ustalığını falan açmadığımız için arkadaşlar onun ustalığını kesinlikle açmanız gerekiyor. Özellikle şimdi göstereceğim zaten. Belli ustalıkları açmamız gerekiyordu. O yüzden biraz onun ustalığını açmakla uğraştık. Ve işte başka zaten hemen hemen hepsi hazırmış. Sadece işte ayarları falan yapılması gerekiyordu. Ben onların ayarlarını yaptım. Bir tek işte acı sorumlusunun ustalığını ve şeylerini falan düzelttik. Ve takımı bu şekilde oluşturduk. Başta Badel'le denedim ama Badel olmuyor. Badel çünkü HP doldurduğu için burada HP ayarını falan değiştirebiliyor. O yüzden Badel'le denemedim. İkinci kez belki son ufak HP değişikliği de yaptım aslında ama şu an belki Badel'le de denese arkadaş bir ihtimal belki olabilir. Eğer Badel'le deneyecekse bu videoyu izledikten sonra Badel'le bir kez denesin. Badel'i şeyin yerine koysun, Tyrell'ın yerine, belki bir ihtimal olabilir ama olmasa da Badel'i çıkartıp yine Tyrell'la devam etsin şimdilik. Sonra ilerleyen zamanlarda Tyrell yerine başka bir zehirci kullanabilir. Çünkü Badel iyileştirme yaptığı için arkadaşlar 50 tura geldik bu arada. İyileştirme yaptığı için takımın dengesini bozabiliyor diye düşünmüştüm ben. Kale yavaş olduğu için 5 milyon bir hasar vermiş. Gayet güzel bir hasar. Yine insan yeğenimizin ustalığı falan açık olduğu için çok güzel hasar vermiş. 2 milyon hasar. Tyrell dediğim gibi zehirci olmamasına rağmen 2,5 milyona yakın bir hasar vermiş. Şöyle gördüğünüz gibi Autar arkadaşlar 9,5 milyon hasar vermiş. Çok çok güzel. Şimdi Tyrell yerine bir tane daha zehirci olsaydı, bu da yaklaşık bir 5-6 milyon zehir verseydi bu hasarımız arkadaşlar 25 milyona rahatlıkla gelirdi. 25, 26, 27 milyona hiç bilemezsiniz. Zehirciye göre değişebilir. Ve acı sorumlusu da zaten ustalığı açık olduğu için o da gayet 2 milyona yakın, hatta 2 milyon hasar vermiş. O yüzden çok güzel hasar oldu arkadaşlar. Evet. Yani 20 milyon hasar bu takım için bence çok çok güzel. Yani bunu zehirci yapıp hasarını arttırabilir ilerleyen zamanlarda. Evet arkadaşlar, şimdi şeye geçelim. Ustalıklarına ve kahramanları detaylı bir şekilde inceleyelim. Hızlarına, HP'sini falan sizlere göstereyim. Siz de çok kolaylıkla bu takımı oluşturabilirsiniz artık. Evet arkadaşlar, birinci kahramanımız İnsan Yeğen'di. İnsan Yeğen'e giriyoruz. Yine hız seti takmışım komple. Çünkü hızlı olması gerekiyor. Hemen şöyle istatistiklerine bakalım öncelikle arkadaşlar. Evet, toplam istatistikleri diyoruz. HP'si 39-40 milyona yakın bir HP yapmışım. 40 bine yakın bir HP yapmışım. Siz bunu 38 ile hatta 37 ile 40 arası yapsanız da olur arkadaşlar. İşte 38 olur, 37,5 olur. Ama 37'den yüksek olmaya çalışın. Bu ara bir HP yapın arkadaşlar. Saldırısını zaten önemli değil. Savunmasında yine bu şekilde. Savunma da pek önemli değil aslında. HP'sini güzel tutarsanız arkadaşlar. Hızı kesinlikle 254 olması gerekiyor arkadaşlar bu takımda.
Bu kahramanın hızı biraz yüksek. O yüzden buna biraz hız kalıntısı takmanız gerekecek. Onun dışında yine kritik hasarı yüksek olduğu için 2 milyona yakın bir hasar vermişti zaten. İsabete falan pek ihtiyacı yok. İsabetini olması da olur zaten. Bizim atak kırma vermemesi lazım. Takımın şeysini doldurmasın. İsabeti düşük olsun, hasarını yüksek tutabilirsiniz. Ama kesinlikle hızı 254 olacak arkadaşlar. HP'si de dediğim gibi 40 milyonla 40 binle 37 bin arası bir HP olursa işinizi görecektir. Ustalığına gelecek olursak ustalığını bu şekilde açtım arkadaşlar. Yine ustalığında gördüğünüz gibi burada bunu kesinlikle açmanız gerekiyor. Burada can içici, çünkü canı bittiği zaman Kayla vurmasını sağlayacak ustalık bu. Yine bir nevi az da olsa bir canla dolduracaktır bu şeyle, ustalıkla ve o yüzden Clan Boss kafa parçalarına insan yerine vurmayacak arkadaşlar. Ve şu ustalığı da açın. Bu da zaten hasar vermenizi arttıracaktır ve haliyle canını da biraz daha fazla dolduracaktır. Çünkü bu iki ustalığı açmazsanız canı dolmayacaktır ve Kayla vurmayıp buna vurabilir Clan Boss'ta. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Ustalığını bu şekilde açın. Şöyle gösterdiğim gibi kesinlikle bu şekilde bu kahramanın ustalığını ve hızını yakalarsanız HP'sini dediğim gibi bu takımı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. HP de önemli. Tekrar söylüyorum. Şöyle tekrar çıktık. Tekrar girelim. HP de önemli. HP'yi de gösterdiğim oranlar arasında yakalamanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle girelim. Evet. Çünkü ilk denediğimde HP'si falan düşük olduğu için onlara biraz HP falan kastık acı sorumlusuna. O yüzden onun falan levelini atlattık, ustalığını falan açtık. O yüzden HP de önemli arkadaşlar. Evet, ikinci kahramanımız acı sorumlusu. Bu acı sorumlusu arkadaşlar yine hızlı olması gerekiyor ama şu elinizde bu setten güzel bir set varsa kesinlikle takın. Bu sette yine ölümsüzlük seti. İki setle tur başına %3'lük bir can iyileştirmesi yapıyor. O yüzden Kayla vurmasını sağlayacağız bu setle de. Yine bu set olması gerekiyor aslında. Olmasa da olabilir belki ama yine varsa elinizde bu setle bu istatistikleri yakalayabiliyorsanız bu setten bir tane takın acı sorumlusuna. Şimdi toplam istatistiklerine baktığımız zaman HP'si 60 bine yakın. Şimdi siz bunu minimum bir 50 bin üstü tutun. 51 olur, 55 olur, 56 bin olur ama 50 üstü olsun arkadaşlar HP'si. Kesinlikle saldırısı önemli değil. Savunması da yine bu şekilde bir savunma olabilir ama hızı kesinlikle 240 olması gerekiyor ikinci kahramanımızın. Hızı 240 olması gerekiyor acı sorumlusunun hızı. Yine alt istatistikleri pek önemli değil arkadaşlar. Dediğim gibi hızı ve HP'si önemli burada. Hızını 240, HP'sini de 50.000 üstü yapın kesinlikle. Ustalığına gelecek olursak bu kahramanı da hemen şöyle çıkalım, ustalığına girelim. Ustalığında yine arkadaşlar Bu şekilde açın ustalığını. Bu ustalık gayet ideal bir ustalık. Hem Clan Boss'ta kullanırsınız hem zindanlarda kullanırsınız bu ustalıkla bu kahramanı. Gördüğünüz gibi yine bunda da açtık can içiciyi. Burada yine %50 HP düştüğü zaman HP'sini dolduracak ve Clan Boss'ta kullandığımız zaten bu ustalık savaş ustasında açtım arkadaşlar. Bu şekilde de hasarı 2 milyon bir hasar verdi Ultra Kabus'a bu kahraman. Bu şekilde ustalığını açın. Üçüncü kahramanımız Zehirci arkadaşlar. Evet, avatar neredeydi? Evet, burada. Üçüncü kahramanımız ve hatta dördüncü kahramanımız, ikisinin de şeyleri aynı olabilir. Fark etmiyor arkadaşlar. Yine bu şekilde normal bir setlerle kuşanın, pek önemli değil setleri işte, ama şeyleri isabeti yüksek olsun ki ultra kabusa vuracağınız için zehir atabilsin kahraman. O yüzden isabeti yüksek olsun. Can çalma seti olmayabilir ama isabet yüksek olsun. Hızı da gösterdiğim şekilde olması gerekiyor. Ve HP'si de göstereceğim şekilde. Arkadaşlar HP'sini 31 32 milyon 32 bin diyelim, hatta ben buna milyon diyorum hep. <laughs> 32 bin diyelim. Bunun HP'si de şöyle ben not almıştım. Yine 32 ile 32 31,5 ile 33 arası, hatta 34 falan da olabilir. Bir arası bir HP olsun ve hızı 189. Kesinlikle arkadaşlar bu kahramanın zehircilerin hızı 189. Şimdi iki tane aracı zehirci var. Bir tane yavaş zehirci Kale'i kullanmıştım. Bu iki tane aracı zehirci 189 ile 188 arasında bir hız olabilir. Hiç fark etmez. Diğeri 188 olur ama biri 189 olur. Hiç fark etmez. İsterseniz ikisi de 189 olsun. Hızları 189 ile 188 olması gerekiyor. Kritik hasarı falan önemli değil. Dediğim gibi isabet önemli. İsabetini yüksek tutarsanız vereceğiniz zehir artacaktır. Bunun ustalığını da yine şöyle hızlı şekilde gösterelim arkadaşlar. Yine aynı ustalıkla hemen hemen yine önemli olan iki ustalığımızı yine açtık. Burada can içicisi açık ve dev katledicisi de açık arkadaşlar. Bununla da işte hasarı artıyor haliyle. Canlı falan doldurma yapıyor. Evet, bu kahramanı da geçtik arkadaşlar. Şimdi bir sonraki kahramanımız ne kullanmıştık? Bunu kullanmıştık. Yine bunu da bu şekilde ustalık aynı. Can içiciyle şeyi açık arkadaşlar. Burada dev Clan Boss'ta kullandığımız ustalıklar açık. Yine hızlı geçiyorum çünkü videolar uzun oluyor arkadaşlar. Ben pek fazla uzun video atmayı da sevmiyorum. Evet, burada kalıntılar yine önemli değil. İstediğiniz kalıntılar kuşanabilirsiniz. Ama yine istatistiklerine baktığımız zaman bunun hızı ne kadarmış? 189'muş. Dediğim gibi 189 188 de olabilir. HP'si yine 32.000 üstü 31.000 üstü olsun arkadaşlar. 35 arası işte 34 olur, 35.000 olur, hiç fark etmez. Ama 31.5'tan üstü olsun kesinlikle. 32.5 falan 32.000 HP olsun kesinlikle arkadaşlar. Bu şekilde ayarlamasını yaparsınız. Defanslar önemli değil, savunmalar. Tabi bu kahraman savunması yüksek verilmiş. Haliyle Tyrell çünkü. Ama zehirci, bunun yerine zehirci olsa da yine bu hız ve HP'ler olması gerekiyor kahramanda arkadaşlar. Evet, son kahramanımız, en önemli kahramanımız Kayle arkadaşlar. Burada Kayle'in faktörü çok çok önemli. Çünkü Kayle'in hızı olabildiğince bu arada kusura bakmayın bu sesten dolayı, sokakta sebzeci mi meyveci mi ne geziyor? Eğer ses gelirse size, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, şimdi bu kahramanda Kayle'da biz iki tane şey seti taktık. Bu yine HP iyileştiriyor arkadaşlar. Ölümsüz seti %3 bir HP iyileştiriyor tur başına. Bu setten iki tane takın. Yani takmanız daha iyi olur. Çünkü Kayle'in az bir şey canı yüksek olsun ki Clan Boss buna vursun yine. Çünkü canı sıfır olursa belki vurmayabilir diye bu setten takın kesinlikle. Denemedim ama belki de olabilir bu setten takmadan. Siz deneyin, eğer olursa da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Olmuyorsa da bu şekilde bir set takın kesinlikle. Bu kahramanda da en önemli olan unsur arkadaşlar hızının yavaş olması. Gördüğünüz gibi 124 bir hız verin buna. Kesinlikle 124 hızı verin. Ve HP'si de 40.000 ile kaç olsun? 39.000 falan kurtarır muhtemelen. 39.000 ile şöyle ben notumu almıştım, buraya bir bakayım. Evet, 45 değil, 45 fazla olur. 43.000 HP arası olsun. Yani 40.000 ile 43.000 arası diyelim. 40.000 ile 43.000 HP arası tutun bu kahramanı. HP'si düşük olursa Clan Boss vurmayabilir. HP'si yüksek olursa 45 üstü, 43 üstü HP olursa yine vurmayabilir arkadaşlar. En ideali 40 ile 43.000 arasında bir HP olması gerekiyor Kayle'da. Yine hızı dediğim gibi 124 hız olması gerekiyor. Savunmasını da fazla yükseltmemek şartıyla işte bu tarz bu şekilde bir savunma olabilir. Ama işte çok yüksek bir savunma yapmayın kesinlikle. Ve isabeti de yükseltebiliyorsanız yükseltin ama dediğim gibi hızı ve HP'si bu şekilde olsun arkadaşlar. 124 hız olması gerekiyor. Çünkü bu kahraman devamlı kendisinde ölümsüzlük bulundurması gerekiyor üzerinde. O yüzden yavaş olması gerekiyor. Yine ustalığını da bu şekilde açtık arkadaşlar. Yine can içicisi açık burada gördüğünüz gibi. Yine şey de açık. Şöyle göstereyim. Savaş ustası da açık. Bu şekilde arkadaşlar ölümsüz takımı rahatlıkla yapabilirsiniz. Başka unuttuğum bir detay var mı? Yok diye düşünüyorum. Eğer sizin aklınızda bir soru var ise yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışıyorum zaten yorumlarda elimden geldiği kadar. Dediğim gibi bir sonraki ölümsüz takımını bir tane kafa parçalayan ve bir tane insan yiyen veya kule ile hazırlamayı düşünüyorum. Eğer takımınızda kahramanlarınız da varsa bana Instagram'dan ulaşın. Açıklamalar bölümüne Instagram ve Discord linkimi bırakıyorum. Oradan ulaşın arkadaşlar. Umarım bu video yararlı olmuştur ve işte ölümsüz takım yapmak isteyen arkadaşlar için bir tane insan yiyen ve bir tane acı sorumlusuyla da ölümsüz takım olduğunu ve yapılışı nasıl olduğunu çok kolaylıkla size anlattığımı düşünüyorum. Umarım siz de kolay bir şekilde yapar kullanırsınız arkadaşlar.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada kanalımda dediğim gibi yeni izliyorsanız, abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda da görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, iyi oyunlar diliyorum herkese.